Ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz, biz Mersin Tarsus'tayız. Peki Tarsus'ta neredeyiz? Tatlının bol olduğu, lezzetin çeşidin bol olduğu bir tatlı dükkanındayız. Peki hemen burada tatlı ne çeşitlerimiz var, ne lezzetlerimiz var hepsini öğrenmek istiyorum, sabırsızlanıyorum. Hatta bir tane yedim, tadı damağımda kaldı. Size de zaten bahsedeceğim birazdan ve dönüyorum İlhami Bey'e. İlhami Bey hem buranın sahibi ve hem de buranın işletmecisi. Bakalım neler anlatacak bize. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz İlhami Bey?
Ben İlhami, aslen Adanalıyım ama doğma büyüme Tarsus çocuğuyum. Babadan, dededen diyelim artık, bir mesleğimiz olan bu tatlıcılık. Uzun zamandan beri yapıyorum bu şekilde.
Peki şu anda önümde gördüğüm çeşit çeşit bir sürü yenmeyi bekleyen lezzetler var. İlhami Bey, bunlar nelerdir? Tatlı çeşitlerimiz nelerdir? Neler sunuyoruz misafirlerimize?
Gelen alan müşterilerimiz ekseriye sunum olarak şöyle önce bir tanıtayım. Lokma tatlımız var bizim. Tulumba tatlımız, halka tatlımız Çukurova özgü. Karakuşumuz mesela Tarsus patenti Tarsus'a aittir bu tatlımızın. Bir diğer illerde pek fazla göreceğinizi zannetmiyorum. Saray sarmamız var. Bazı yerlerde paşa sarması olarak da geçerlidir. Taş kadayıfımız da bizim bu Çukurova yöresine ait olan bir tatlımız. Kaymaklısı. Hatta bunun Antep fıstıklısı da olur. Şu an bulunan şey yalnız cevizli olan. Kabak tatlımız her yerde olan kabak tatlısı gibi değildir. Bu tatlımız biz kirece ısıtıyoruz, bir gün bekletiyoruz. Öncelikle kireçli suyu bir gün bekletiyoruz. Sonra durulmuş olan kabağımızı o duru olan suyun içerisinde bir gün de o şekil bekletiyoruz. Ve ondan sonra bu 2-3 defa yıkandıktan sonra şerbetle beraber kısık ateşte ortalama 4-5 saat kaynıyor. Bu kıvamı alıyor. Tavsiye de ederim. Sert olur iç, dış kısmı, evet. İçi biraz yumuşak olur. Tahin ve ceviz olsun. Buna benzer kaymak olsun. Çayın yanında güzel olur diye düşünüyorum. Kahvaltıda da dahi yenir. Tavsiye ederim yani bu gelen olan müşterilerimize veyahut da dışarıdan gelenler merak ediyorsa mutlaka bunun tatmasını isterim. Karakuşumuz özellikle cevizli veyahut Antep fıstıklısı var. Bu da bu yöreye ait bir tatlıdır. Bunu başka bir yerde göremezsiniz. Patentinin de buraya ait olduğunu biliyorum. Daha çeşit tatlılarımız var ama bu tatlarımızın birçoğu öbür şubelerimize. Bizim şu anki dükkanımız ufak olduğundan dolayı Pek fazlasını buraya sığdıramıyoruz. O yüzden de en çok rağbet görenler, en çok istenen olanları bu kısma yerleştirdik ve burada da satış yapıyoruz. Görüldüğü gibi de şurada sıcak bir şekilde yapıyoruz. Günlük ortalama tatlılarımızdan şöyle tarif edeyim. Yani her saat başı taş kadayıf ve kaymaklı tatlımız çıkar. Ortalama her saat başı bunlar da çıkar. Sarı burmamız hiç durmaz. Hiç durmaz yani hamurumuz hazır olur. Her saat, her dakika müşterimiz geldiği zaman sıcak bir şekilde ikram edebiliyoruz. Yani tulumbamız olsun, lokmamız olsun bu şekilde.
Tüm bu tatları, tüm bu lezzetleri kendiniz zaten yapıyorsunuz. Herhangi bir yerden tedarik etmiyorsunuz.
Yok.
Burada aslında misafirlerimizin gözü önünde aslında yapılıyor ve birbirinden çeşitli, birbirinden farklı ve birbirinden lezzetli tatlılarımız var. Yani buraya gelecek olanlar mutlaka ama mutlaka İlhan Bey'in söylediği gibi, saydığı gibi denemeliler. Yani ben denedim, hala tadı damağımda. Röportajdan sonra zaten yine yiyeceğim. Ama tabii ki bu tatları yine de sizlerle, yani izleyicilerimize buluşturmak gerekiyor diye düşünüyorum. Peki lokasyon olarak neredeyiz Tarsus'ta? Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımız varsa bunları da dile getirirsek aynı zamanda sosyal medya tarafında da size çok daha kolay ulaşabilirler.
Facebook, Instagram hesaplarından bize ulaşabilirler. Tatlıcı Sami olarak girdikleri zaman bize ulaşabilirler. Adres olarak da burası Şehit İshak Mahallesi. Kanuni Sultan Süleyman Caddesi, Belediye Ekmek Fırını yanı. Yani Tatlıcı Sami görebilirler geldikleri zaman. Ve herkesi de bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Peki şimdi tatlıcı sektöründe hani neden sizi tercih etmeleri gerektiğini bize söyler misiniz? Nedir sizin farkınız? Bu lezzetlerin farkı nedir? Kalitemiz nedir ki sizden hizmet alsınlar?
Bizden şöyle, buna emin olsun, ben vatandaşlarıma şunu söyleyebilirim. Gelen arkadaşlarımız olsun, müşterilerimiz olsun. Şöyle, biz burada zaten yağ olarak bizim yağımız günlük değişir. Bir. İkincisi biz şeker pancarı kullanıyoruz. Toz şeker. Bunlar çok önemli şeyler. Cevizin bir kısmı emin olun bu da bizim kendi bahçemizden gelen cevizler. Yani tavsiye ederim arkadaşlarıma geldikleri zaman.
Sizinle olan değerli röportajımın artık yavaş yavaş sonlarına geldim. Lakin ekranları karşısında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak İlhami Bey?
Son olarak eğer bu lezzetleri tatmadılarsa eğer muhtemelen mutlaka tatmalarını isterim, tavsiye de ederim. Ben gördüm ve geldim diyenlere emin olun tatlı ikram edeceğim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Ben geldim, denedim ve tattım. Bedava da yiyeceğim, yemeğe de devam edeceğim. Gönlü çok bol ve bir o kadar da misafirperver kendileri.
Teşekkür ederim.
Sağ olsunlar, başarınız daim olsun diliyorum. Bol bol satışlarınız olsun inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Gerçekten de çok lezzetli sevgili izleyiciler. Yani hangi birinin tadına bakalım bilemedim ama hepsi de burada çeşit çeşit önümüzde duruyor artık, ne yapalım, günaha gireceğiz diyorum. Evet, çok teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanını karış karış gezmeye devam ederken siz bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın efendim. Sevgiler, saygılar.